Evet, soruda güzel bir görsel vermiş. Bu görselin bize hiçbir faydası yok arkadaşlar. Direkt aşağıya geçiyorum. Aşağıdaki tabloda görseli verilen stadyumun tribünlerdeki blok sayıları ve her bloktaki koltuk sayıları verilmiştir. Bana lazım olan şey bu tablo arkadaşlar. Kuzey beş. İşte kuzeyde blok sayısı beş. Her bloktaki koltuk sayısı iki yüz kırk. Her blokta iki yüz kırk tane koltuk varmış. Bu şekilde arkadaşlar. Hepsini çarparak bu koltuk sayılarını bulabiliriz. Bu stadyumda oynanan son futbol maçına gelen tüm seyircilerin birer koltuğa oturması durumunda stadyumdaki tüm koltukların yüzde altmış beşinin dolu olacağı hesaplanmıştır. Buna göre son maçta stadyuma kaç seyirci vardır demiş. Hadi öncelikle bir çarpalım hepsini arkadaşlar. Şimdi şöyle beş çarpı iki yüz kırk. Şöyle bakın beş kere sıfır sıfır. beş kere dört yirminin sıfırı elde var iki. beş kere iki on, iki de elde on iki. Burada da aynı var yine bin iki yüz. E on çarpı yüz yirmi yine bin iki yüz. E burada da aynı şekilde bin iki yüz. Toplayalım hepsini. dört bin sekiz yüz yapar arkadaşlar. Ne demiş? yüzde altmış beşinin dolu olacağı hesaplanmış. O zaman dört bin sekiz yüzün ay pardon yüzde altmış beşini alacağız. Çarpma var burada. Sıfırları silelim. Cevabımız kırk sekiz çarpı altmış beş. Şurada yapıyorum arkadaşlar. kırk sekiz çarpı altmış beşi burada çözeceğim ve işaretleyeceğim. beş kere sekiz kırkın sıfırı elde var dört. beş kere dört yirmi. dört de elde yirmi dört. altı kere sekiz kırk sekizin sekizi elde var dört. altı kere dört yirmi dört yirmi sekiz. Topluyorum hepsini. sıfır, on ikinin ikisi elde var bir, on, on birin biri elde var bir, üç. üç bin yüz yirmi cevabımız Bursa olur.